Sen benim karşımda oturamazsın. Ne ben suçluyum ne de sen kadısın. Kalk ayağa.
Haddini bil. Benim mekanımda, benim huzurumdasın.
Biraz evvel dışarıdaki çatışmaya ben mani oldum. Şimdi burada huzurunu bozar, mekanını dağıtırsam bana kim mani olacak? Kalk ayağa dedim.
Sırf sorgu devam etsin diye kalkacağım. Nasıl yağmaladın o altınları? Kimler için çalışırsın gizli gizli?
Benim gayem ayan beyan ortadadır. Akdeniz'deki kafirleri bitirmeye çalışırım. Ama sen bu yaptığın gafillikle onların ekmeğine yağ sürersin.
Altın yağmalayarak mı Akdeniz'de kafirlerle savaşırsın?
O altınları yağmalayanların elinden aldım ben. Sen oraya gelmeseydin o altınlar sayesinde hepsini dize getirecektim. O mahzende gördüğün yüzü kapalı adam da onlardan biriydi. Ama sen gelip her şeyi berbat ettin.
Bırak palavrayı Oruç. Daha düne kadar harabe gibi evde otururdun. Şimdi konak almışsın kendine. Yağmaladığın altınlarla yaptın bunu değil mi?
Gemi için biriktirdiğim altınlarla aldım onu. Bunu bütün İskenderiye bilir. Senin iftiraların bana sökmez Karabay. Vakit kaybettirme bize. Yolumuza mani olma. Eğer o altınlar kafirlerin eline geçerse bunun vebali senin için ağır olur. Sonra o vebal gelir, senin boynunu alır.
O altınlara kimse el süremez. Zaten suçunun delili olarak muhafaza edeceğiz. Sen de burada kalacaksın.
Eğer o altınların başına bir hal gelirse seni İskenderiye'den kazımak ahdim olsun.